Arkadaşlarım, bu Yunanistan'la olan münasebetlerimiz, komşumuzla olan münasebetlerimiz aynen devam ediyor. Buradaki biz hak ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için elimizden gelen gayretleri gösterdik, gösteriyoruz. Her zaman olduğu gibi diyalog diyoruz. Ee, bu uluslararası hukuka saygı diyoruz ve bunları ön plana koyuyoruz. Fakat maalesef e, Yunanistan hala e, bu iyi komşuluğa yakışmayan bir takım e, üslupla, bir, bir üslupla efendim tehdit, gerilim arttırıcı, tırmandırıcı bir takım uygulamalarla bu iyi komşuluk ilişkilerimizin tesisine engel oluyorlar, mani oluyorlar. Ve konuları her seferinde Türkiye-Yunanistan meselesinden çıkarıp, olmak meselesinden çıkarıp Türkiye Avrupa, Türkiye Avrupa Birliği, Türkiye Amerika Birleşik Devletleri gibi olayı e, gerçekten e, mecraından çıkarmak suretiyle bir takım faydalar elde edebileceklerini zannediyorlar. Bir yere varmaları mümkün değil. Bunu kabul etmiyoruz. Ve dolayısıyla burada e, efendim silahlanma konusunu bir tehdit unsuru olarak devamlı zikret, zikrediyorlar. Tatbikatları devamlı bir tehdit unsuru olarak zikrediyorlar. Bunlarla bir yere varmalarının mümkün olmadığını, bunların Türk Silahlı Kuvvetleri karşısında, Türkiye karşısında hiçbir kıymet harbiyesi olmadığını görmeleri lazım, bilmeleri lazım. Onun için biz her seferinde olduğu gibi Yunanlı komşularımıza iyi komşuluk ilişkilerine önem vermelerini, diyaloğa önem vermelerini, görüşmelere önem vermelerini. Çünkü biz önem veriyoruz. Bu istişare, Ege istişare görüşmelerine önem veriyoruz. Biz e, deconfliction görüşmelerine, NATO'daki ayrıştırma görüşmelerine önem veriyoruz. Biz e, güven ve güven artırıcı önlemler çerçevesinde ikisini Yunanistan'da yaptığımız, birini Türkiye'de yaptığımız görüşmelere önem veriyoruz ve dördüncüsü için de biz Yunanlı muhataplarımızı Türkiye'ye beklediğimizi her fırsatta söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Dolayısıyla biz bu konularda arkadaşlarım çok uluslararası hukuk bakımından, ikili hukuk bakımından, tarihi efendim vetile süreç bakımından haklı olduğumuzun farkındayız, bunun bilincindeyiz ve dolayısıyla çok rahatız ve dolayısıyla her konuyu konuşmaya hazır olduğumuzda tekrar tekrar söylüyoruz. Ve bizim temennimiz, dileğimiz Yunanlı komşularımızın e, bu haklı ve kararlı duruşumuz karşısında artık e, bu uzlaşmaz ve kışkırtıcı tutumlarından bir an önce vazgeçmelerinin hem e, bölge için hem de kendileri için hem de Yunan halkının e, refahı için önemli olduğunu değerlendiriyoruz. Çünkü içinde bulundukları zor ekonomik koşullarla hala bu silahlanma konusunda e, ciddi efendim bir takım girişimlerde bulunuyorlar. Bunların da Yunan halkının aleyhine olduğunu herkes biliyor. Özellikle Yunanlı akademisyenlerin, Yunanlı e, bazı siyasiler, Yunanlı emekli bazı sivil asker bürokratların bu konulardaki e, açıklamaları da bizim görüşlerimize doğru olduğunu ve bizim görüşlerimizi paylaştıklarını gösteriyor. Arkadaşlarım, e, biz bu konuda gerekli çalışmaları yapacağız ve biz e, elimizden geldiğince e, bu barış e, sıl yöntemleri kullanarak e, Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu konuda da herkesin e, bizim bu iyi niyetimizi görmesi, bunun efendim e, ne kadar önemli olduğunu değerlendirmeleri gerektiğini söylüyoruz. Arkadaşlarım, yoğun dönemler devam ediyor. Yoğun bir dönemdeyiz efendim. Arkadaşlarımız, e, tüm arkadaşlar en kıdemlisine, en kıdemlisine yoğun bir çalışma içinde, yoğun bir gayret içinde. Gerçekten şu ana kadar büyük başarılar elde edildi, kazanıldı. Bundan dolayı hepinize ben teşekkür ediyorum. Hepinizi candan kutluyorum. Ama dediğim gibi bu Covid konusunda olduğu gibi operasyonel konularda hiçbir şekilde rehavet söz konusu değil arkadaşlarım. Olaylar aynı ciddiyette devam ediyor, aynı şiddette devam ediyor. Karşımızdaki risk, tehdit ve tehlikeler aynen mevcudiyetini koruyor. Dolayısıyla biz de ilk günkü hassasiyetle, ilk günkü bir dikkatle çalışmalarımızı planlamaya devam edeceğiz ve bunları da ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde e, vatanımız için, milletimiz için diyerek e, uygulamaya sürdüreceğiz. Ben bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi kutluyorum. Hepinize, sizin şahsınızdan tüm arkadaşlarıma, silah ve mesai arkadaşlarıma kazasız, belasız, hayırlı, başarılı görevler diliyorum. Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.